Şimdi bir Fatiha, altı kulüvallah. Dikkat. Bir Fatiha, altı. İki rekat namazı kıldın. Peşinden ne okuyacaksın? Yasin okuyacaksın. Bir Yasin. İki rekat kıldın, oturdun. Birinci Yasin ne niyetle okunursa kesin olur hadis-i şerif. Birinci Yasin ömrüme bereket. Bir daha seneye kadar yaşayayım arkadaş. Şimdi ölmenin zamanı değil. İslam'a hizmet edeceğiz. Yasin bitti. İki rekat daha namaz. Bir Fatiha, altı kulüvallah. İki rekatta da. Namaz bitti. İkinci namaz iki rekattan sonra, yani ikinci ikiden sonra efendim Yasin Şerif'e başlayacak. Ne niyetle? Rızkıma bereket ve kimseye muhtaç olmayayım yani. Rızkım mübarek olsun. Yasin bitti. Üçüncü iki rekata kalkacak. Yine bir Fatiha, altı kulüvallah okuyacak. Namazı bitirdiğinde üçüncü Yasin. Bu ne niyetle? Bela gelmesin. Bir sene Allah'ım kaza, bela, musibet, hastalık, kırık, çıkık, yel, sel. Bana uğratma ya Rabbi diye. Ailesini de niyet eder. Üçüncü Yasin'i okudu. Şimdi altı rekat namaz bitti. Üç de Yasin. İlk yapacağınız bu. Çünkü kaza kader meselesi bu. Ondan sonra bir dua var. Beraat gecesi duası. Bu dua kaç kere okunacak? On kere okunacak.